Fatma Nur neredesin kız? Buraya gel. Giyindik. Fatma Nur burada kendi videosunu çekiyor. Süslendik. Topuklu giydim.
Ben bir de bizim videomuzu çekiyorum.
Evet ama bana hiç bakmadı. Çok saçma bir video oldu bu. Neyse giyindik. Bugün 5 Aralık olduğu için kahve dünyasına gidiyoruz. Çünkü bedava Türk kahvesi içeceğiz. Fatma Nur'un fikriydi. Beni kesinlikle o influence etti. Eğer bize kahve vermezlerse Fatma Nur'u camdan aşağı atacağım.
Ben Instagram'da gördüm. Hiç alakalı. <laughs> Telefonumu fırlatmaya atma.
<laughs> Tamam, gelişmelere devam. Saat burada akşamın 7'si olmuş ve hava bayağı kararmış. Hava bayağı karardığı için de ben demiştim bu arada. Fatma Nur dedi ki 5'te geliyorum dedi. 6'da çıkarız dedi. Ben de tamam dedim. Sonra biz yattık odada. Öyle olunca şimdi saat 7 oldu. Fatma Nur bizi yanlış durakta indirdi. O yüzden zaten zar zor binmiştik. Hayır, biz normalde bir durak gidecekmişiz. 3 durak gittik ve bir durağın şeyle gitmemiz gerekiyormuş. Metro ile gitmemiz gerekiyormuş. Fatma Nur dedi ki otobüsle gideriz dedi. Ben dedim ki metrobüse binelim daha kolay gideriz dedim. Sonra ilerledik ilerledik, duraklar gelmedi. Durağa geçtik yani. Diyoruz ki hayır ne oldu yani, niye inmedik? Meğersem ters yöne gidiyormuşuz. Ters yöne gitmemişiz aslında. Durağa geçmişiz. Zaten
Ama tramvayla 3 durak, metrobüsle bir durakmış.
tamam.
Biz metrobüsle 3 durak.
Senin sesin gelmiyor bir tanem. Benim sesim bile duyulmuyor olabilir şu an.
Sen anlat o zaman.
Her neyse sonra zaten Cevizli Bağ iş çıkış saati yani saat 7 olmuş. Bilemiyoruz zaten. Millet birbirine ezdi geçti. Fatma Nur da ilk defa bindiği için nasıl binileceğini bilmiyor. Değil mi?
Bu saatte ilk defa.
Milleti iteceksin, iteceksin diyorum. Hala şey biz buna binebilir miyiz acaba diyor. Aşkım sence binebilir misin dedim ona. Neyse. Şimdi bir yerde indik. Doğru bir durakta indiğimize inanıyorum öncelikle. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum. Çok fazla araba var. Midem de çok kötü, mide ilacı içtim ama galiba kahve daha da kötü yapacak ama olsun. Ben bir kahve bağımlısıyım ve Fatma Nur beni bir yerlere götürüyor ama asla doğru yolmuş gibi hissettirmiyor.
Bana da hissettim. Niye öyle?
Ona da hissettirmiyormuş. O zaman biz niye gidiyoruz?
Ama öyle yapıyor.
Yanlış olduğunu bile bile. Ama doğru yola çıkacağına eminim.
Bak kahve dünyası.
İlerle. Doğru yola çıkacağımıza eminim. Ya da otobana çıkacağız.
<laughs>
E5'e çıkabiliriz.
Yani birinde beleş kahve içeriz, birinde para kazanırız artık bilemiyorum.
Oo. Tövbe estağfurullah. Kız bunu YouTube'a atacağım.
Ya şaka yapıyorum. Sence gerçekten çıkacak mıyım?
<laughs> Kesmeyeceğim buraları. <laughs> Şurada bir Migros falan görüyorum. En kötü Migros'a göre alışveriş yapar döneriz yani.
Onun arkasında.
Neyse.
Bayağı da büyükmüş kız 3 hemli.
Şu taraflarda bir medeniyet var gibi. Ama biz emin değiliz. Biz şu taraflara doğru gideceğiz. Fatma Nur Hanım'ı takip ediyorum. Şurada bir Migros var. 3 emlemde. Buranın ışığı güzel olduğu için burada kendimi <laughs> çekeceğim. Kara göründü arkadaşlar. Kara göründü. Neyse biz bir yere geldik. Ama Kahve Dünyası Migros'un içindeymiş. Şurada mutlu para harcarız belki diye.
Oy.
<laughs> Ben dedim ki para harcarız gezmeyelim dedim. Sonra dedim ki param olmadığı için harcayamam. Yani o yüzden gezmekte sıkıntı yok.
Güzel güzel geldim bilmiyorum.
O yüzden geziyoruz.
Aşağıda daha güzel şeyler vardı.
Yılbaşı süsleri var.
Tabaklar çok
Aa, bardaklara bak. Penguenli.
o kadar güzel bardak değil.
Ama penguenli. Kahveleri aldık. <laughs> Fatma Nur. Göster kahveni. Ama içeride yer yoktu, biz de parka geldik. <laughs> Şurada salıncak var, salıncakta sallanacağım biraz da. İçeride yer yoktu ve normalde şey veriyorlardı. Yanında kaşık çikolata, aslında onun için geldik. Yoksa ben odada bize çok daha güzel dibek kahvesi yapardım.
Evet bu arada çok daha güzel yapardım. Bu çok kötü.
Bunu 2 dakika tutar mısın saçım bozuldu.
Hiç de güzel olmamış.
Ve evet, kahvenin tadı kötü. Ben zaten galiba kahve dünyasını genel olarak sevmiyorum kahvelerini ama beleşti.
Ama Instagram'da böyle şey fincanla koyup yanına da çikolata koyuyorlardı.
Beleş mi? Aşkım ama bu saatte zaten bir sürü de sıra vardı. Kalmamıştır, normaldir.
Öbürüne de gidelim mi 200 metrede?
Kahveden uyuyabilecek misin çarpıntıdan peki?
İçmeyiz lan, çikolata sıkıyoruz. Acaba ben bunu bitirsem uyuyamam zaten.
Ben ya sabah çalışacağım, işe gideceğim. Ve erken kalkmam gerekiyor. Bana yani pek koymaz. Neyse.
Aa, çok acı bu.
Fatma Nur kahve sevmiyor bu arada ve içemiyor da niye? <laughs>
Ben kahve normalde sevmem ama Türk kahvesi içebiliyordum. Bu çok ağır.
Kahve dünyasını sevmediğimi söylemiş miydi?
Kahve dünyasını ben de sevmiyorum artık.
<laughs>
Aa, çok acı.
Neyse parka geldik. Kahvemi bitireyim.
Ben latte insanıyım. Ne oldu?
Komik geldi.
Ama Türk kahvesi içilir yani. Türk kahvesi klasik çekirdeği.
Kakao çekirdeği mi?
Bak kenarında.
Türk kahvesinde ağzıma gelen o muydu benim?
Evet.
Sen onu içme ya. Bu arada şekerli kahvenin tadı iğrenç. Ben Allah'tan sade kahve içiyorum.
Ha, şu döksem beni çarpar mı cinler tövbe estağfurullah.
Bugünün tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bugünün tek dezavantajı süslendik, püslendik burada.
Neyse çöpe atarım.
Güzel güzel. Fatma Nur kıyamam hala. <laughs> Kahvesiyle şok yaşıyor. Neyse.
Isınmak için kullanıyorum.
Park var şurada, salıncakta sallanacağım. Tek güzel yön o.
Deli.
Bir de ben kahve severim. Damarlarımda o kafein akıyor. Şuramda bir tane sivilce çıkmış.
Neyse Allah'a şükür. Oh. Neyse salıncakta salınacaktım, sallanamadım çünkü küçük bebek salıncakları yapmışlar. O yüzden mutsuz bir şekilde geri dönüyorum. Yurduma mı döneceğim yoksa başka bir kahve dünyası mı bulacağız bilmiyorum ama yurda dönmekten yanayım.
Dönelim.
Saçma sapan bir gün oldu bu böyle. Bu ne be? <laughs> Aşkım karşıya geçmeyecek. Başka bir kahve dünyasına gitmeye karar verdik. Bir tane bulduk ya. Sadece kaşık çikolata istiyoruz. Çikolata. <laughs> Ben Fatma Nur istiyor. Ben istemiyorum. Yoksa sağlıklı besleniyordum ben.
Bu arada o yüzden yürüyoruz.
Yalan bu arada.
Yoksa yürümeyiz.
Yani. Ne diye yürüyoruz?
Çok yakın.
Çok yakın diye yürüyormuşuz. Tamam. Neyse en azından ışık güzel. Ben yine her zaman gibi kameraya bakmıyorum. Diğer tarafa bakıyorum da neyse. Yurda dönüyoruz. O da böyle saçma bir yana.
Ben çok üşüyorum. Bir dakika.
Evet, odaya mı gitsek? Biz geldik yurda, yurdun önünde banklarda oturuyoruz. Çünkü yapacak bir şey bulamadık. Her yerde biraz uzak kaldı ve herhangi bir yere gitsek yurda dönüşte zor olacağı için, yani dönüş derken saat geç olduğu için bir şey yapmamaya karar verdik.
Çok soğuk.
Bugün sadece giyindik ve dışarı çıktık.
Bir şey yapmayı çok istedik.
Bu kadar saçma sapan bir gündü. Güne puanını ver.
3.
3 mü? 3'ü nereden verdin lan?
13.